Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, BBC muhabirinin "Azerbaycan'da basın özgürlüğü yok" sözlerine yanıt verdi. BBC spikerinin iddialarını yalanlayan ve özgür bir medyanın olduğunu söyleyen Aliyev, "Siz sadece suçlamayı ve saldırmayı seversiniz" dedi. Azerbaycan'da gazetecilerin, muhaliflerin susturulduğunu savunan BBC spikerinin iddialarını sahte olduğunu söyleyen Aliyev, "Özgür medyamız var. Azerbaycan'da internet kullanıcı sayısının %80 olduğunu belirten Aliyev, "İnternetin özgür olduğu bir ülkede medyanın kısıtlanmasını kabul edebiliyor musunuz?" ifadelerini kullandı. Bu iddiaların birer algı oluşturmak için ortaya atıldığını vurgulayan Aliyev, bunun ön yargılı bir yaklaşım olduğunu söyledi.
Will they have the full range of human rights which people here in Azerbaijan do not have? Will they have a fully free media? Will they have an opposition that's allowed to raise its voice? Will they be allowed to have things that people here in Azerbaijan do not have?
You think they do not have it? Why do you think that people in Azerbaijan do not have free media and opposition?
Because this is what I'm told by independent sources in this country.
Which independent source?
Many independent sources.
<laughs> Tell me which.
I certainly couldn't name sources.
Oh, if you couldn't name that, means that you're just inventing the stories.
Yeah. So you're saying the media is not under state control?
Not at all.
And there is a vibrant, free opposition media?
Of course.
Where do I see this?
You can see it in internet. You can see it everywhere.
But not in newspapers.
Why? You can see it in newspapers. Whom do you call opposition here? Can I ask you?
Well, is there allowed to be an opposition here?
Yeah, it is allowed, of course.
I mean, NGOs are the subject of a crackdown. Journalists are the subject of a crackdown.
No, not at all.
Critics are in jail.
No, not at all.
None of this is true.
Absolutely fake. Absolutely. We have free media. We have free internet. Now, due to the martial law, we have some restrictions. But before, there have been no restrictions. And the number of internet users in Azerbaijan is more than 80%. Can you imagine the restriction of media in a country where internet is free, there is no censorship, and there are 80% of internet users? We have millions of people on Facebook. How can you say that we don't have free media? This is, again, a biased approach. This is an attempt to create a perception in Western audience about Azerbaijan. We have opposition, we have NGOs, we have free political activity, we have free media, we have freedom of speech.
Aliyev sunucuya, "Julian Assange'ı nasıl değerlendirirsiniz? Özgür medyanın ülkenizdeki yansıması mı?" sorusunu yöneltti. Aliyev'in sorusu karşısında şaşırdı ve "Tartışmak için burada değiliz" diyerek soruyu yanıtsız bıraktı.
Aliyev, Assange kaç yılını Ekvator Büyükelçiliğinde geçirdi ve o gazetecilik faaliyetleri için şimdi nerede? Onu rehin tuttunuz. Bunu siz yaptınız, biz değil ve o şimdi hapiste. Bu tür şeyleri yaptığınızda özgür medya hakkında konuşma hakkınız yok, dedi.
But if you raise this question, can I ask you also one? How do you assess what happened to Mr. Assange? Is it a reflection of free media in your country?
We're not here to discuss my country.
No, let's discuss. Let's discuss.
No.
In order to accuse me, saying that Armenians will not have free media here, let's talk about Assange.
No, President Aliyev.
How many years, sorry, how many years he spent in Ecuadorian embassy? And for what? And where is he now? For journalistic activity. You kept that person hostage physically. You did it, not us, and now he's in prison. So you have no moral right to talk about free media when you do these things.
Returning to the conflict, how long...
Yeah, better return to the conflict, because this is not what you like. You like only to accuse, only to attack. But look at the mirror. Look, I tell many times, before coming and lecturing us, and in your question, accusing me, it's not a question, it's accusation. You talk like a prosecutor. Why? If you're so democratic and so objective, why you keep Assange in prison? For what? You keep him in prison because of his journalistic activity.
I'm not keeping him in prison, President Aliyev.
Konuyu kapatmak için çatışmalara geri dönme konusu sizin için daha iyi. Çünkü bu hoşunuza gitmez. Siz sadece suçlamayı ve saldırmayı seversiniz, dedi. ABD'de uzun süredir süren tartışmalı seçimler sonrası görevi devralacak yeni ABD Başkanı Joe Biden'a Amerikan Senatosu'nun ilk isteği geldi. ABD Temsilciler Meclisi İstihbarat Komitesi Başkanı Adam Schiff'in sitesinde yayınlanan mektupta bir grup demokrat senatörün Joe Biden'dan göreve resmen başladıktan sonra Dağlık Karabağ'daki durum nedeniyle Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik harekete geçmesi gerektiği istenildi. Mektup metninde çok uzun zamandır Türkiye ve Azerbaycan'ın savaş söylemlerine katlandık ve bunun sonucu şu anda açıkça görülüyor. Barışı memnuniyetle karşılıyor olsak da Dağlık Karabağ'ın nihai statüsü meselesinin çözümüne yönelik herhangi bir şey içermiyor denildi. Türklerin sahadaki başarısının ardından masada Dağlık Karabağ'ın statüsünde yer almamasından büyük rahatsızlık duyan Amerikan senatörlerinin Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı hedef alan bu mektubunda Ermenistan ordusunun defalarca sivilleri hedef almasını ve 93 Azerbaycanlı Türk sivilin hayatını kaybetmesinden hiç bahsetmemesine şaşırmadık.
Çünkü bu emperyal köpeklerin hak ve hukuk anlayışları ancak kendilerinin lehine olduğu zaman çalışır. Ne diyelim? Allah belalarını versin. Allah belalarını versin. Azerbaycan'ın Kelbecer ilçesini terk eden Ermeniler kentte son kez ayın düzenledi. Azerbaycan Milletvekili Melahat İbrahim Kızı, anlaşma konusunda Cumhurbaşkanı Aliyev'in Rusya Devlet Başkanı Putin'e "Türkiye'siz olmaz, Türkiye olmazsa o anlaşma kağıt parçası bir çöptür" dediğini aktardı. Azerbaycan Milletvekili Melahat İbrahim Kızı, Karabağ'a konuşlanacak barış gücünün 5 yıl olan görev süresinin anlaşmaya göre Azerbaycan'ın istemesi halinde uzatılabileceğini belirtti. İbrahim Kızı, Rusya ve Ermenistan'ın bir provokasyona karşı Türkiye'nin bölgede olmasını Azerbaycan'ın talep ettiğini vurguladı. İbrahim Kızı anlaşma konusunda Cumhurbaşkanı Aliyev'in defalarca Rusya Başkanı Putin'e "Türkiye'siz olmaz, Türkiye olmazsa o kağıt parçası çöptür" dediğini anlattı. İHA ve SİHA'ların sayesinde Dağlık Karabağ Harekatı'nın 44 günde sonuçlandığını belirten İbrahim Kızı, İHA ve SİHA'lar olmasaydı bu 4 ay mı 4 yıl mı sürerdi bilmiyoruz. İHA ve SİHA'larla Azerbaycan askeri açıdan güçlendi, topraklarımız özgürleşti, toprak bütünlüğü sağlandı, dedi. Türkiye'nin desteğinin önemine vurgu yapan İbrahim Kızı, bu süreçte bir devletin iki cumhurbaşkanı, iki savunma bakanı, iki dışişleri bakanı var gibiydi. Hiçbir devlette iki savunma bakanı, iki cumhurbaşkanı, iki dışişleri bakanı yoktur. Daha güçlüydük şeklinde konuştu. Bu anlaşmada Rusya nasıl hareket edecekse Türkiye de o şekilde hareket edecektir. Türkiye olmazsa bu anlaşmanın geçerliliği mümkün değildir. Rusya ne yapacaksa Türkiye de onu yapacak. Rusya nerede olacaksa Türkiye de orada olacaktır. Türk askerinin olduğu her yerde barış ve özgürlük vardır.
Bu nə oldu Paşinyan deyəsən bir çox illər ərzində dillərdə qalacaq. Nə oldu Paşinyan? <laughs> Yol çəkirdin Cəbrayıla.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.